Raş var diller uyanmam ama uyanmam ama burası. sarıl sana tekdir sarısın el el sarısın yiğər bekir etrafında mavular var ıslaklar var ömrüm var fitil işler yüreğimde yaram yüreğim yüreğim. yüreğim. ben sana Yardım edin! Buradayız! Yoksa... Yardım edin! Lütfen yardım Sesimi edin! Mu? Yardım Edim. edin lütfen! <laughs> Nesini sormuyor. Padişah sikkesi yar yar selam vermiyor. Kefensiz kalacak ölümüz bizi. Padişah sikkesi